Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Shiba Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Shiba'da arkadaşlar olumlu sinyaller var fakat bu sinyallerin gerçeğe dönüşebilmesi için belli başlı direnç bölgeleri üzerlerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Örneğin haftalık bazda arkadaşlar iki haftadır orta Bollinger bandı yukarı yönlü deneniyor. Orta Bollinger bandını eğer kırıp üzerinde haftalık bir kapanış gerçekleştirirse sert bir yükseliş görme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar Shiba Coin'de. Bununla başlayalım. Ardından günlük bazda alt Bollinger bandından aldığımız tepkiyle birlikte yine günlükte orta Bollinger bandını deniyoruz arkadaşlar. Kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmemiz bize dört sıfır bin yüz yetmiş bir seviyesini getirecektir ilk etapta. Kırması durumunda arkadaşlar dört sıfır bin iki yüz seksen altı potansiyel hedeftir. Üzerinde gerçekleştireceği bir kapanış doğrultusunda şu şekilde bir mum görürüz arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Eski A T H seviyelerine yükselişler göremesek bile Shiba'da dip seviyelerde veya dip sayılabilecek seviyelerde olduğunu söylemek istiyorum. Yani yatırımcısına güzel bir kazanç sağlatma potansiyeli var. Ayrıca tepeden maliyetlenen arkadaşlar için de maliyet düşürmeler sonucunda eğer şu dip düşüşlerinde maliyetlerini geri çektilerse, aşağıya çektilerse yani orta vadede zararsız coin'den ayrılma fırsatı sunacaktır arkadaşlar Shiba Coin. Bunu belirtebilirim. Ancak kesinlikle iki sıfır siler, üç sıfır siler demiyorum arkadaşlar, diyemiyorum. Çünkü meme coin'lerde A T H'lar yapıldıktan sonra tekrar eski A T H'lar yakalanamıyor maalesef. Bunu Doge'de yaşamıştık arkadaşlar. dört saatlik bazda bakacak olur isek dört saatlikte üst Bollinger bandını deniyoruz arkadaşlar. Bu bugünkü ikinci denememiz. Üzerine kırması durumunda dört sıfır bin yüz yetmiş bir kesinleşir arkadaşlar. Üzerinde gerçekleştireceği bir kapanışta da yine belirttiğim direnç bölgeleri takipte kalınır. Yani dört saatlikte, günlükte ve haftalıkta olumluyuz. E, bu olumluluğu domine etmek için de Bollinger Bandları üzerlerinde kapanışlar gerekiyor. Kapanışlar sonrasında da sert yükselişler yaşanacaktır. Onun dışında dostlar geri çekilmelerden bahsedecek olursak günlükte geri çekilmelerden bahsetmek istiyorum, daha sağlıklı. Orta Bollinger Bandından satış yememiz durumunda beş sıfır dokuz seksen sekiz bizim potansiyel desteğimiz. Kırması durumunda da altı yüz altmış dört seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. altı yüz altmış dört seviyesi önemli. Shiba'da ana yükseliş gelmeden önceki yatay bantta ilerlediği seviye. Şurada göreceğiniz üzere arkadaşlar beş yüzlere düştü de genelde altı yüz seviyelerinde yatay bantta ilerliyordu. Zaten ondan sonra arkadaşlar ne olduysa oldu. Büyük bir patlama yaşandı. Yani alım için de uygun bölgelerde takılıyor şu an için. Onun dışında Shiba Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.